Meryemce Kırlangıç'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün kestanelerle karşınızdayım. Bu kestaneler toplanmış olarak bana bu şekil geldi. Birazını da yedik. Hepsi bu kadar değildi. Ağaçlardan toplanmış fazla kestaneleriniz varsa kestaneleriniz bozulmadan size ne şekilde saklayabileceğinizi kendi bildiğim kadarıyla size anlatmaya çalışacağım. Ben ve eşim Karadenizliyiz. Eşim Batı Karadenizli, Düzce Akçakocalı. Ben de Giresun Aluçralıyım. Ben size şimdi Karadenizlilerin ne şekil kestaneleri sakladıklarını, yediklerini bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk başta Akçakocalıların yaptığını size anlatmaya çalışayım. Akçakocalılar bu bildiğiniz kestaneyi hiç kesmeden, herhangi bir yerine çentik atmadan bıçağı falan bu şekil bütün olarak herhangi bir masa örtüsü, sofra bezi, herhangi bir örtü fark etmez. Üzerine böyle bu şekil diziyorlar. Ne kadar tabii kestaneniz varsa ben size şimdi örnek olarak gösteriyorum. İyice kuruttuktan sonra buradaki kestaneleri mesela benim elimde size örnek olarak göstermek istiyorum. Burada Almanya'da yaşayanlar biliyorlar. Eğer evinizde bir bez torbanız yoksa bu şekil çantalar da satılıyor. Bu mesela Edeka'nın. Bu kuruttuğunuz kestaneleri herhangi bir bez torbanın içine fark etmez doldurup kuru, serin, güneş görmeyen bir yerde muhafaza ederseniz herhangi bir sorun olmaz. Önemli olan hava almış olması. Sakın herhangi bir naylon torbaya, poşete koymayın. Kestaneler hiçbir zaman naylon poşeti, naylon torbayı sevmiyor. Onu size söyleyeyim. Ama eğer buzluğa atacaksanız naylon poşetlere koyabilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Ama buzluğun dışında, dışarıda herhangi bir şey yapacağınız zaman sakın naylon torba veya poşette bunları bekletmeyin. Mesela hiçbir şey yapmayacağınız zaman da bu şekilde torbanın içine naylon torba veya poşete koymayın. Çünkü çabuk küfleniyor. Böyle olmasını istemiyorsanız bir bez torbanın içerisine, bir kağıt torbanın içerisine koyabilirsiniz. Açık bir kasanın içerisine koyabilirsiniz ama ağzı hava alması gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Pişireceğiniz zaman yeteri kadar, yiyeceğiniz kadar miktarını alıp fırın tepsisine doldurursunuz. Fırınımızı iki yüz derecede pişene kadar kestanelerimizi pişiriyoruz. Kestanelerimizin piştiğini anlamak için kestanelerimiz patlamaya başladığından bilin ki kestanelerimiz tamamdır. Zaten arada bir denersiniz. Kabuklarını böyle kırıp içine bir bakarsınız pişip pişmediğini de. Normalde kuruyan kestaneler piştiği zaman o an siz de göreceksiniz. Herhangi bir sertlik falan yok. Gayet de güzel, lokum gibi yumuşacık oluyor. Bunları bu şekil yapabilirsiniz. Buna Akçakoca'da fırın kestanesi diyorlar. Yine Karadeniz bölgesinde böyle yakından göstereyim.
Bu kabuklarından çıkartıp bu şekil zarıyla birlikte, ama direkt zarını falan atmayın. Bu zarıyla birlikte bu şekil ayıklarsanız, çünkü bu zarı fırında pişeceği zaman aynı bu kabuk vazifesini görüyor. Kestanemiz buhar içinde pişiyor ve yumuşacık oluyor. Sakın bıçak bu kahverengi zara da içindeki kestaneye de denk gelmesin. O zaman pişerken o an yumuşak olur. Ama fırından çıkarttığınız gibi direkt içindeki kestane sertleşmeye başlar. Taş gibi olur. Şöyle bir tane size göstereyim. Bu şekil şu tepe kısmından keserseniz, kestim. Tamam. Şuradan bıçakla hiç kestanenin zarına dokunmadan şu şekil temizleyerek, şimdi havada zor oluyor. Aşağıda yapayım. Daha hızlı yapayım. Elim havadayken biraz zor oluyor. Mesela ben burada zarına dokundum. Maalesef burası açıldı. Elinizden geldiği kadar bu kahverengi zarını ellemeden bu kestaneleri bu kabuğundan çıkartacağız. Çıkarttığımız zaman bu şekil temizlenmiş. Mesela bunu da öyle yaptıydım. Bütün olarak yapmaya çalışın. Bu şekil temizlediğiniz, yaptığınız zaman torbaları yiyeceğiniz kadar porsiyonlar koyarsınız. Ne kadar yiyecekseniz. Ondan sonra bağlarsınız bunu. Derin dondurucuya, buzluğa atarsınız. Herhangi hiçbir şey olmuyor. Yiyeceğiniz zaman çıkartıp yersiniz. Bu şekil uzun bir süre kalabiliyor. Mesela buzluktan çıkarttınız, pişireceksiniz bunları. Bir fırın tepsisinin içerisine koyarsınız. iki yüz derecede pişirirsiniz. O arada kontrollü bir şekilde pişirin. Genelde yarım saat içerisinde, yirmi, yirmi ile yirmi beş dakika içerisinde de pişiyor. Siz kontrol edersiniz. Fırında piştiği zaman şu şekil elinizle ovaladığınız zaman şu kabukları dökülüyor. İkinci yöntem bu şekil. Ama önemli olan bu tepeden keserek içini bir bütün olarak çıkartmaya çalışın. Ben daha çok evde aileme bu tümsek kısmından birazcık kesiyorum. Mesela oradan bakınca şu kısım düz kısım, şu kısım en yuvarlak tümsek kısmı. Tabii ki içindeki zarını ve içindeki kestaneyi ellemeden Bir çentik atıyorum. Ne kadar görülüyor bilemiyorum. Aslında attım. Şu tarafını. Fazla bıçağı fazla içine kadar sokmadan, şu kahverengi zarıyla kestanesine bıçağı değdirmeden bir tane çentik atmanız yeterli ama şu en dik tümsek yerinden şu şekil kesin, daha rahat soyulur. Bunu bu şekil yapıp kestaneleri tepsi fırınınıza koyarsınız. Böyle üst üste gelecek şekilde yapmayın. Tepsinizde yayın kestaneleri. Alt üst eşit iki yüz derecede kestanelerinizi pişirebilirsiniz. Bu yirmi beş ile yirmi sekiz dakika arasında pişiyor. Zaten o arada kestaneler de patlamaya başlıyor. Bilin ki kestane fırında patlamaya başlıyorsa kestanelerimiz pişti demektir. Ben piştiği zaman kestanelerimi şunları geri koyayım. Ben bunları piştikten sonra farz-ı mahal bunlar pişti, fırından çıktı sıcak. Hemen bu kestaneleri yemeye başlamıyoruz. Kestanelerimizin üzerine fark etmez hangi örtü, sofra bezi örtüsü de olabilir. Üzerlerine bir örtüyle kapatıyoruz. on on beş dakika, yirmi dakika fark etmez. Kestanelerimiz bu kapalı örtünün altında kendi sıcaklığında buharlaşıp daha da yumuşak oluyor. Kestaneyi piştiği gibi hemen yemeyin, tüketmeyin. Üzerini bir örtüyle biraz bekletin derim. Kestaneler daha yumuşak olsun diye. Benim annem de çocukken hatırlarım. Kestaneleri bir yıkardı ilk başta suda kabuklarıyla. Daha sonra bir tane çentik atardı tümsek yerinden. Kestanelerin yine zarına, kestanesine değdirmeden. Ondan sonra tencerenin içerisine doldururdu hepsini. Mesela bu kadar pişirecek. Yıkanıp çentik atılmış kestaneler birazcık üzerine toz şeker atardı annem. Ama isterseniz atmayabilirsiniz. Çünkü kestanenin kendi şekeri de var. Eğer şeker hastasıysanız şeker atmanıza gerek yok. Kestanelerin üzerine biraz toz şeker serpiştirirdi. Daha sonra da kestanelerin üzerlerine geçecek şekilde su doldururdu. Bu şekil ocağın üzerinde pişirirdi. Biz o şekil yerdik. Ama fırında pişen kestane daha çok hoşuma gittiği için ben bu şekil pişirmeyi fazla yapmıyorum. Mesela tencere içinde pişirecekseniz arada bir kesip yiyerek pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kestaneler içli pilavlarda falan çok güzel yakışıyor. Ben pişmiş kestaneyi eğer denk gelirsem aşurenin içine de koyuyorum. Çok güzel lezzet veriyor. Kestanenin de kurtlu olması bunun çok sağlıklı olduğunu gösterir. Bunu unutmayın. Organik, doğal olduğunu gösterir. Kestane kurdu var demek ilaçlı olmadığını gösteriyor ağacın. Şunu unutmayın arkadaşlar. Kestane aynı kuru fasulye, nohut gibi düşünün bunu.
Bunu yediğiniz zaman mide ve bağırsaktaki bütün suları çektiği için midede şişkinlik yapıp çok gaz yapar. Size tavsiyem, eğer uzun yola çıkacaksanız veya kalabalık bir ortama gidecekseniz veya camiye, sakın kestane yemeyin. Hafta sonları cuma, cumartesi, pazar günü yemenizi tavsiye ederim. Kestane daha başka şekillerde de oluyor. Bursa'nın en meşhur kestane şekeri bu kestanelerden oluyor. O şekilde yeniliyor. Bu kestanelerde hoşuma giden bir şey. Tadına baktık biz. Kabuğu çok ince, lokum gibi. Çok hoşuma gitti. Şekeri de tam şeker geliştirmiş, çok güzel. Ben arada size bu çentik attıklarımı ne şekil yaptığımı da göstereyim. Şöyle bir iki taneyi size göstereyim. Bu zarla kabuk arasına bıçakla giriyorum. Şöyle kaldırarak bu şekil temizliyorum. Açılıyor şu şekil. Elinizle ondan sonra açabilirsiniz. Bu şekil. Şöyle çekerek. Bazı kestaneler arkadaşlar çok kalın ama bu şansa çok güzel, ince. Şimdi bu taraftan açıldığına göre daha rahat açılabilir. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Benim izlenme sürelerim biraz eksik. Sizden ricam, videolara baktığınız zaman elinizden geldiği kadar sonuna kadar seyredebilirseniz çok sevinirim. Çünkü YouTube sayfasını yapan tüm arkadaşlarımız, hepsini bu işle uğraşanlar bilir. Gerçekten çok emek harcanıyor. Video kısmını, videoyu çekerken, bunları hazırlarken bayağı bir zaman gidiyor arkadaşlar. En azından bizler de sizlerin sayesinde ailelerimize katkıda bulunmuş oluruz. İnanın bana, bu yemek sayfaları olanlar veya YouTube'la uğraşan, hiç fark etmez hangi şeyle uğraşıyorsa bu YouTube'da uğraşan kişiler çok emek sarf ediliyor. Ve insanların herkesin de kendine göre bilgileri var. Buna inanın. Her yörenin, her köyün, her bölgenin, her ilin değişik kültürleri, değişik şeyleri var. Bunları da bu YouTube sayesinde tüm herkes, biz de dahil, hep birlikte öğrenmiş oluyoruz. Bu imkanı tüm herkese tanımak için tüm YouTube'la uğraşan arkadaşlarımıza abone olarak, yorum yazarak, videolarını tam seyrederek destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnanın bana, Bir yorum yazmanız bile yeterli. Ben bunları bu şekilde devam edeyim. Bunlar bitince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kestanelerimiz bitti. Bu kadar kestaneyi ikiye böleceğim. Torbalayacağım. Buradakileri de kabuklu olarak bırakıyorum. İlk başta bu buzluğa atacaklarımı bir ayırayım. Ben bunları bu şekil buzluğa atacağım. Bunları bu şekil pişireceğim kabuklu çentik atarak. iki yüz derecede yirmi beş ile yirmi sekiz dakika yeterli. Pişince de üzerine örtü örtüp buhar yapmasını sağlarsanız iyi olur. Ben bu kestaneleri buzlukta iyice bir kalsın. Sizlere aklıma gelirse video çekerim. Daha sonraki zamanlarda bunu pişireceğim zaman buzluktan çıktıktan sonra pişince ne şekil oluyor o zaman o şekilde görmüş olursunuz inşallah. Unutmazsam. Bu kabuklarını da şöyle söyleyeyim. Şimdi şu an hafif nemli gibi. Bunları biraz şöyle açık bir şekilde böyle şuraya atayım ilk başta. Bu kabuklarını da böyle biraz bekletip kurutursanız sobanızda, ızgaranızda ateşte iyi yanar. Akçakoca fındığıyla geçindiği için oradan biliyorum. Fiskobirlik'te kırılan fındığın kabuklarını çöpe atmıyorlar. Fındığın da cevizin de kabukları odundan olduğu için çok güzel yanıyor. Kışın hatta Akçakoca'da kömür, odun, hatta fındığın kabukları da satılıyor. Kestanenin kabuklarını da çöpe atmadan bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi desteklemek için abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Bunu belirteyim. Bir sonraki videolarımızda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.